Merhaba arkadaşlar, Öznur'un Mutfağı'na hoş geldiniz. Bugün brokoli çorbası yapacağız. Öncelikle tenceremin içerisine yıkamış olduğum yarım kilo brokoliyi aldım. Üzerine bir adet havuç bu şekilde doğradım. Onu koyuyorum. Bir orta boy patates doğradım. Onları ekliyorum hemen. Bir orta boy da soğan gördüğünüz gibi doğradım. Bunların hepsini ekliyorum üzerine. Hemen biraz su alacağım. Haşlamaya bırakacağım ilk başta bunları bir kenarda. Şimdi su miktarını şu şekilde göstereyim. Üzerini hafif bir şekilde geçmeyecek. Yani üzerini şöyle şu kadar olacak suyu. Hemen altını açıyorum ve bunu haşlanmaya bırakıyorum ağzını kapatıp. Evet, şimdi bir kaşık un aldım başka bir tenceremin içerisine. Normalde 2 kaşık tereyağı eklememiz gerekiyor. Fakat ben bugün zeytinyağı ekleyeceğim.
Zeytinyağı arkadaşlar.
Şöyle göz kararı biraz zeytinyağı ekliyorum. Hemen unumu kavurmaya başlıyorum.
Ben zeytinyağı sevmem arkadaşlar.
Orada brokolilerim haşlanıyor gördüğünüz gibi bir kenarda.
Arkadaşlar bir şey söyle. O ne?
Evet, şimdi kavurduğum unun üzerine şöyle biraz süt ekliyorum. 2 su bardağı ekleyeceğim. Beşamel sosunu bu şekilde yapacağım.
Anne.
Hızlıca karıştırıyorum topaklanmasın diye. Bir dakika kızım.
Anne.
Şimdi hemen bir bardak ekledim. Bir bardak daha ekliyorum süt. 2 bardak oldu. Bir kaşık unu ilk baş kavuruyoruz yağla. Ondan sonra üzerine 2 su bardağı süt ekliyoruz. Hemen bu böyle topaklandı ya, hemen bunu çırpıcıyla yapacağım. Topaklanması gidecek. Zaten blenderdan da geçeceğiz sebzeleri de bunun içine eklediğimiz zaman. İlk baş sebzeler orada haşlanacak, bu burada pişene kadar. Gördüğünüz gibi beşamel sosum hazır sayılır. Kaynıyor. Evet, haşlamış olduğum sebzeleri tenceremin beşamel sosumun üzerine aldım. Sebze suyunun da yarısını ilk başta ilave ettim. Çünkü blenderdan geçeceğim ve blenderdan daha rahat geçiyor bu şekilde. Daha sonra eğer gerekirse yine geri kalan sebze suyunu da ekleyeceğim. Ben zaten az su ekliyorum arkadaşlar. Vitamini boşa harcanmasın diye, hani çöpe gitmesin diye. Şimdi blenderdan geçiyoruz. Evet, blenderdan geçirdim. Şimdi tuzumu ekliyorum. Biraz da karabiber ekleyeceğim. Bir çay kaşığı kadar. Çorbam tamamdır. İsterseniz et suyu ya da tavuk suyu, bulyon ya da pişmiş kemik suyunuz varsa ya da et suyunuz, onu da ekleyebilirsiniz bir bardak kadar. O da lezzet verecektir. Çocuklar için isterseniz biraz kıyma da içine koyabilirsiniz sebzeleri haşlarken. Hoşça kalın. Kanalıma abone olmayı unutmayın.